27 Nisan Perşembe, Antakya Medeniyetler Korosu. Merhaba, bizler Antakya Medeniyetler Korosu olarak 27 Nisan'da Ot Festivali'nde Alaçatı'dayız. Deprem müzede olarak gelmiyoruz, yaraları birlikte sarmak için geliyoruz. Türkiye'nin en önemli festivalinde buluşmak üzere. 28 Nisan Cuma, Karsu. 28 Nisan Çeşme Alaçatı'da Ot Festivali'nde bir konser vereceğim. Bildiğiniz gibi ben o tarafları çok çok severim. İnanılmaz çok heyecanlıyım. Çok güzel bir müzik listesi yaptık. Umarım orada Alaçatı'da Ot Festivali'nde 28 Nisan'da görüşürüz. 29 Nisan Cumartesi Duman. 30 Nisan Pazar Altuğ Dilmaç ve Maya Eryüce ile zamansız şarkılar. Çağla Şikelle bir klasik en güzel ot yemekleri yarışması. Bu yıl 12.si düzenlenen Alaçatı Ot Festivali'nde yine birlikteyiz. 27-30 Nisan tarihleri arasında çok keyifli günler sizleri bekliyor. Birbirinden güzel otlarla yapılan yemekler, konserler hep birlikte çok eğleneceğiz. Hepinizi bekliyoruz. 12. Alaçatı Ot Festivali'nde görüşmek üzere. Baharla beraber otların yeniden doğuşunu, deprem bölgesine umut veren bir yeniden doğuş. Bir milletin yeniden küllerinden doğuşunun ikinci yüzyılını Alaçatı'da milyonlarla birlikte kutlayacağız. 12. Alaçatı Ot Festivali'ne bekliyoruz. Yeniden Doğuşum Festivali, Alaçatı Ot Festivali 27-30 Nisan 2023.